Üç Çanta Bir Hayat'tan herkese merhaba. Ben Ebru. Eşimle beraber biliyorsunuz bu videoları çekiyoruz ama eşim şu an işte. Ben de uzun süredir planladığım bu ev turu videosunu çekmek istedim artık. Çünkü buraya yerleşmeyi planlayan, düşünen ama geldiği zaman evi ne kadar döşeyeceğini bilmeyen arkadaşlar çok fazla mesaj atmışlardı. Onlar için bir video hazırlamak istedim. Umarım evimizi ve eşyalarımızı beğenirsiniz. Biz en ekonomik şekilde hemen hemen yani evin %95'ini ikinci el olarak düşündük, aldık. Zaten Almanya'da bir şey almaya kalktığında kıyafet dahi olsun, biri duyduğunda neden sıfırını alıyorsun ki, ikinci el satan bir sürü yer var diye tepki veriyor size. Biz genelde ikinci eli biraz daha böyle değerlendirmeyi bilmeyen biriyiz herhalde insanlarız. Ben ne bileyim şey gelmişti bana ilk duyduğumda. Garip gelmişti. Hatta ya başkasının oturduğu koltukta oturamam diyordum. O yüzden birazdan da göreceksiniz aldığım koltuk ikinci el ama en güzel şeyi bütün kılıflarının çıkarılıp yıkanıyor olması. Neyse, o zaman bir ev turu yapalım. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Aşağıya bakalım beğenecek misiniz gerçekten evimizi? Benim çok içime siniyor her şey. İnşallah sizin de her şey gönlünüzce olur. O zaman videoya geçelim. Selam. Şimdi banyodan başlıyorum. Banyoda çamaşır makinemiz ve kurutma makinemiz var. İkisini ne kadar aldığımızı ve ürünleri göstereceğim size. Şöyle bir de banyoyu da gösterelim. Lavabomuz. Şu boruları görmeyelim.
Kurutma makinemiz Bosch marka. Yaklaşık 7 kilo sanırım kurutuyor. Ve ben çok memnunum kurutmasından. Öyle kıyafetleri de söylenilen gibi öyle çok küçültmüyor. Çok önemli olmayan, hani böyle çok değerli olan eşyalarımı ayırıyorum. Montları falan kurutmaya atmıyorum zaten. Bunun fiyatı 100 euroydu. İkinci elden aldım ben Facebook'tan. Çamaşır makinesiyle beraber alındı. Çamaşır makinesi de hemen onu da göstereyim. Çamaşır makinemiz de yine Bosch marka ve bundan da çok memnunum. İkinci el oldukları bence hiç belli bile değil. Sıfır gibiydi zaten aldığımda da. Bunu da 120 euroya almıştım. İkisine 220 euro verdik. Zaten biz bunlara böyle bir anda almadık. Ben Bursa'dayken internetten araştırdım, görüştüm. Eşime linklerini gönderdim. O gidip aydan aya işte bir ay çamaşır makinesi, buzdolabı falan böyle ayrı ayrı aldık hepsini. Bir anda alsaydık belki daha böyle bir masraflı olacaktı. Bunlar bu kadar. Şimdi diğer tarafta neler aldık onları göstereceğim. Evet, sırada buzdolabımız. Buzdolabımızda. Aa, Mayacığım merhaba. Ne haber kızım? <laughs> Buzdolabımızı da ikinci el tabii. Evde hemen hemen göstereceğim her şey ikinci el zaten. Bunu da ikinci elden aldık. Ben bunu Facebook'taki Marketplace uygulamasından buldum. 70 euroydu. Ve kullanan çok temiz kullanmış. İçi de bize yetiyor. Çok büyük bir dolap değil ama gerçi Alman standartlarında büyük bir dolap. Öyle bizim gibi alttan dolabı olsun, kocaman olsun, iki çift kapılı olsun falan çok umursamıyorlar. Şurada da aslında bakın şöyle bir dolap var. Bu mutfak dolaplarına ait bir buzdolabı. Bu buzdolabını şu anda ben kullanmıyorum. Yazın muhtemelen lazım olacak bunu kullanmak. Bunu ben ekmeklerimi falan koydum ama mesela bu onlara yeterli geliyor. Çünkü daha çok günlük alışveriş yapıyorlar. Yiyeceklerini alıyorlar sadece marketten. Hemen ben size şimdi yatak odasındaki ürünleri de göstereyim, eşyalarımızı. Yatak odasındaki yatağımız yine Ikea'nın bir yatağı. Ve çok kullanışlı. Altında yine böyle çekmeceleri var. Çekmeceli olması depolama alanını yaratıyor ve rahat oluyor. Biz bunu yanlış hatırlamıyorsam 150 ya da 140 euroya aldık. Alan kişi de 2 ay falan kullanmış. Ve taşınması gerektiği için bize sattı. Ve ben bunu eBay'dan aldım. 140 euroya ve bence gayet güzel ve kullanışlı. Şimdi dolabımızı da göstereceğim. Dolabımızı aslında biz 50 euroya aldık. Çok büyük bir dolap değil bu da. 3 kapılı ama bize yetiyor. Çok eşya getirememiştik zaten gelirken. Ve artık çok fazla da böyle kıyafete paraya vermeyi düşünmüyorum. Ve bize yetiyor. Bu dolabı da ben 50 euroya aldım dediğim gibi. 20 euro da sadece taşıma parası istediler eve getirmeleri için. Nakliye parası.
Bu da bizim için yeterli ve kullanışlı bir dolap. Şurada da yüklüğüm var. <laughs> Yazlık yorganlar falan. Bu arada ben böyle yorgan, ben yün yorganda yatmayı seviyorum. Yün yorganda anneannemden benim ve bunu bırakmak istemedim. Kayınvalidemler şey yapacaktı, Bulgaristan'a gideceklerdi. Ben de bunları böyle paket yaptırdım ve gönderdim işte onlarla Bulgaristan'a ve Bulgaristan'dan buraya otobüsler falan geliyor. Bazen yük falan alabiliyorlarmış. Birkaç tenceremi, işte çarşaflarımı, Ata Kemal'in uyku setini falan onlarla gönderdim ve yaklaşık 70 euro falan tuttu sanırım ama ben burada bunlara daha fazla para verebilirdim. Yastıklarımı falan da gönderdim. Böyle ekonomik oldu. Eğer düşünen varsa bu şekilde yapmayı, Bulgaristan üzerinden eğer gidecekseniz Bulgaristan'a daha hesaplı bir şekilde buraya gönderebilirsiniz. Bulaşık makinemiz de ikinci el, her şey olduğu gibi. Bulaşık makinesi hatta baya baya aldığımız en yeni şeylerden bir tanesi. Çünkü daha garantisi bitmemiş bunun. Garanti daha 1,5 yıl garantisi var. Bunu da 120 euroya aldık. Hatta bunu çok yeni oldu daha. Benim bulaşık makinem yoktu ve ben memnunum bundan. Markasını bilmiyorum. Gorenje gibi bir şey. İlk defa burada gördüm. Ama memnunum. Güzel temizliyor. Ankastre setim zaten dolaplarla beraber vardı. Ekstradan bunu biz almadık. Sonra mutfağımı da şöyle göstereyim. Buraya raflar falan koyduk. Ha bu arada bir şey anlatmak istiyorum. Şu kahve makinesi. Tchibo'nun. Ben bu kahve makinesinden istiyordum. Sonra internetten buldum. Yaklaşık ikinci eli 30 euroydu galiba. Sonra ben bunu aldım. Birkaç gün sonra da içine kahve aldım. Kahveyi denememiştim o zaman. Kahveyi taktım, çalışmadı. Suyu alttan falan veriyordu, böyle şey, kahve çıkarmıyordu. Sonra aldığım kişiye yazdım. Dedim işte çalışmıyor. Videosunu falan çekip gönderdim. Sonra işte benden çok özür diledi ve geri alacağını söyledi. Ertesi gün parasını getirmiş ve kahve makinesini aldı ve benden çok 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 özür diledi. 2-3 gün sonra bana mesaj atmış tekrardan. Kahve makinesini tamir ettirmiş ve bana hediye olarak vermek istediğini söyledi. Ve şu an kendisiyle de görüşüyoruz. Nicole adı. Hatta kahve içmeye falan da geldi buraya birkaç defa. Bana çok böyle şey geldi, değişik geldi. Ne bileyim böyle hani biz herhalde dolandırılmaya falan çok alışmışız ya da duymaya bunları. Türkiye'de ben böyle ikinci el bir ürün alsaydım muhtemelen ben sana verdiğimde çalışıyordu diyebilirlerdi diye düşündüm ve çok etkileyici gelmişti bana bu. Ve şu kahve makinesini bana Nicole'cüm hediye etti. Boşu zaten bunu biz geldiğimiz zaman almıştık Tassimo'nunkini. Bu da ikinci el. İçinde de kirli kahve varmış. Bu da ikinci el. Biz bunu yanında bir sürü kahveyle, bir poşet kahveyle 20 euroya aldık. Bunu da yine eBay'dan aldım. Onu kullanan kişi de Türkmüş. Bir Türk'ten satın almıştık onu. Diğerleri Almandı sanırım.
Böyle bir bilgi de eklemek istedim. Mutfağı da şöyle tekrar göstereyim. Bir de şu plakalar var. Bu plakaları ben çok seviyorum. Eşim bir inşaattan getirdi bunları. Mercedes'in sanırım inşaatından. Ama ben çok seviyorum. Şimdi de salona geldik. Salonda neleri aldık? Şöyle şu masayı görüyorsunuz. Masa birazcık böyle toplama gibi <laughs> oldu. Bu bar sandalyeleriyle biz bir masa aldık. Masa çok büyüktü. 100'e 100'dü. Eve geldiğinde tabii biz bunun bu kadar büyük olduğunu anladık. Buraya büyük geldiğini. Sonra ne yaparız diye düşündük. Ve evde yine ev sahibimizin bize bir tane verdiği küçük bir masa vardı şu üstündeki. Onun üstünü çıkarıp diğerinin ayaklarına uydurup eşim bu şekilde monte yaptı. Sandalyelerle beraber kullanabilelim diye ve sandalyelerle birlikte 4 tane şu bar sandalyesi ve gerçekten çok yeni ve bir masa. Masanın üstü aslında diğerinin daha yeniydi ama buraya uymadığı için bunu takmak zorunda kaldık. İkisini 100 euroya aldık. Yani şöyle 4 sandalye ve bir masa 100 euroydu. Bunları da yine eBay'dan bulduk. Şimdi koltuğu da göstereceğim. Maya da yatmış. Koltuğumuz da yine Söderhamn'dı sanırım, Ikea'nın bir koltuğu ve ben bu koltuğu bayağıdır, yani bayağı seviyorum. Bursa'dayken de Türkiye'deyken de almak istiyordum ama fiyatlar maalesef ki yüksekti ve mobilyaları değiştirmek için böyle biraz durumumuzda el vermediği için değiştirememiştik. Burada da özellikle koltuk bakarken ikinci elde hep bu modellere baktım. Ve biz bu koltuğu ne kadara aldık? 420 euroya aldık. Sıfırı 850-900 civarındaydı sanırım. Ve kullanan gerçekten çok temiz kullanmış. Bir de bu koltuğun kullananlar da biliyordur. En güzel özelliği tüm kılıflarının çıkarılıp yıkanabilmesi. Çünkü koltuk şimdi herkes oturuyor, işte temiz midir, kirli midir bilemezsiniz. İkinci el kullanmak biraz zordur. Ama bu koltuk gerçekten o konuda her şeyi, şu alt kısımları falan hepsi çıkıyor ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Başka? Bu evde sıfır alınan bir şey denk geldi. Sehpamız.
<laughs>
Hayatım biz bu sehpayı kaça almıştık? Ikea'dan aldık.
49 euro.
49,90'dı değil mi?
Öyle.
49,90 euroydu. Bu da Ikea'nın bir sehpası. Bir de halım var sıfır aldığım. Halıyı da ben nereden aldım? Poco diye bir yer var burada. Poco'dan aldım. Şaban şu an mangal yapıyor. O yüzden gelmiş buradan soğan almaya. <laughs> Halıyı da 30 euroya aldım ve bence çok güzel, 30 euro gibi değil yani.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bilgisayar. Bu bilgisayar da bizim değil. <laughs> Bu evde her şey ya ikinci el ya kiralık. Ata Kemal'in uzaktan eğitim alması gereken bir konu vardı Türkiye'den. Biz onun için bilgisayara ihtiyacımız vardı. Ne yapabiliriz diye baktık. Sıfırını almak için şu an nakit para veremezdik. Onun için ayırdığımız bir bütçe yoktu. Sonra öğrendik ki internette takip ettiğim bir şey var. YouTuber var. Sertaç Yay. O da böyle Almanya'daki deneyimlerini paylaşıyor. Onun çalıştığı firma Grover'di. Grover diye bir firma kiralıyor her şeyi. Aklınıza gelebilecek tüm teknolojik ürünleri hemen hemen kiralıyorlar. Ondan sonra biz de bunu oradan kiraladık. Aylık, ben 3 aylık kiraladım çünkü 3 aylık lazımdı bize. Ve 3 aylık yaklaşık 90 euro vereceğiz. Aylık 30 euroya denk geliyor. Ve eğer bir hasar olursa %90'ını onlar karşılıyormuş. Bence uygulama olarak güzel bir uygulama. Biz de bu bilgisayarı o şekilde kiraladık 3 aylığına. Eğer memnun kalırsak ileride durumumuz daha iyi <laughs> olduğunda kendimize de alırız. Ama bence bu şekilde kullanılması, kiralanması çok uygun. TV ünitesi. Bunu da bize sevgili ev sahibimiz Dilek abla var. O şey yaptı. Hediye etti. Hatta bunun diğer takımları da gelecek de bir araç ayarlayıp gidemedik. Duvara monte edilen daha birkaç parçası daha var. Onları da eşim bir ara gidip alacak. Bunlara da herhangi bir para vermedik. Sonra benim kendi yaptığım avize. Bunu internetten sipariş etmiştim Türkiye'de dediklerini. Onu kendim yaptım. Başka televizyon. Televizyona da para vermedim. <laughs> Nasıl vermedim? Televizyonu da benim eşim işte böyle yangın, su baskını olan böyle felaketlerin olduğu yerlere temizliğe falan gidiyorlar çalıştığı firmada. Orada bir otele yine yangın çıkmıştı. Orada bunlar sigorta dışı olmuş ve o yüzden bundan 2 tane eve getirmişti. Televizyon da ücretsiz oldu. Mayacım ve Maya'nın tuvaleti. <laughs> Bu koltuk. Koltuğum da ücretsiz. Nasıl ücretsiz? Alt komşumuzunmuş koltuklar. Atacaktı. Bize dedik atma, bize ver. 2 tane. Biri Ata Kemal'in odasında, birazdan göstereceğim. Biri de bizim buraya koydum. Üstündeki battaniyeyi de ben ördüm. Şöyle bence hoş oldu. Buraya da fotoğraflarımızı koyduk Ata Kemal'le falan olan.
Evet. Ve çok sevdiğim ayna. Bu ayna da yine eşimin getirdiği ücretsiz olan şeylerden. Burada ama çok fazla oluyor. Zaten böyle hafta sonları falan kapılarda, kapı önlerinde falan gezin. Mahallede böyle birileri hep kapılarının önüne ücretsiz olarak hediye olarak verdiği şeyleri çok fazla görürsünüz. Ki şimdi Ata Kemal'in odasına gidiyorum. Orada da yine ücret vermeden neler aldık göstereceğim. Bu koltuk işte az önce salonda olan koltuğun teki. Ata Kemal'in çantaları. Bu plakalardan Ata Kemal'in odasına da koyduk. Bence hoş görünüyor. Tabii evde daha eksikler var. Avizeler şu an şöyle duruyor. Bunları falan yeni ampuller böyle duruyor. Avize falan almamız gerekiyor. Ve yine çok beğendiğim Türkiye'deyken yatak. Ikea'nın yatağı. Hem çift kişilik olabiliyor hem de tek kişi olarak kullanılıyor. Bir de depolama alanı olarak şu alt kısımlarının çekmeceli olması çok iyi. Çünkü şu anda Ata Kemal'in odasında dolap koymalık bir alan çok fazla yok. Çünkü çatı katında oturuyoruz. Bu yüzden de bu kısım biraz böyle dolap koymak için uygun olmuyor. Buraya bir komodin almak istiyorum ama odasını çok daraltacağız, oynayamayacak diye de almıyorum. Ama şimdilik şu alttaki dolaplar, çekmeceler çünkü çok geniş, ona yetiyor. Evet, şimdi çalışma masasına gelelim. Çalışma masasına ve sandalyesine para vermedik. Yine ben Facebook'taki o Marketplace uygulamasıydı sanırım. İsmini çok net hatırlamıyorum ama yazacağım alta. Orada buldum. Bir sabah uyandığımda yine kontrol ediyordum. Daha o zaman Türkiye'deydim. Eşime söyledim ve bu eve ilk aldığımız şey bu masaydı sanırım. Evde daha hiçbir şey yoktu. Bu masayı internette ücretsiz olarak veren bir Japonlarmış galiba. Bir aile vardı. Orada gördüm, hemen mesaj attım onlara ve gelip alabilirsiniz dedi. Yakınlardaydı da. Eşim de o gün şansımıza evdeydi, çalışmıyordu. Hemen gidip almış. Bu altındaki çekmece, sandalye ve masa ücretsiz. Herhangi bir para vermedik. Ata Kemal'in doğum günü hediyeleri. <laughs> Burada oyuncak sepeti. Oyuncak sepetine de herhangi bir para vermedik. Bunlar da ücretsiz. Yatak. Yatağı da <laughs> yine Türk bir aileden denk geldi bu da. Çocukları için almışlar. Yalnız yorgan falan devrilmiş. Kusura bakmayın artık. Bu yatağı da biz ne kadara aldık? 110 euroya aldık. Bunu da hiç kullanmamışlar. Kızları için almış bir aile. Yine Türk aile dediğim gibi. Bunu da biz 120 euroya aldık. Ama çok temizdi gerçekten. Hiç kullanılmamış. O yüzden şöyle. Şimdi Ata Kemal'in buradaki televizyonda bizim televizyon odamızda, salondaki televizyon gibi herhangi bir ücret ödenmedi. Doğum günü hediyeleri bunlar. PlayStation 4 ve VR gözlük almıştı amcası ona. Onlar da burada. Ve dışarıda havada o kadar güzel ki. Yani dünya muhtemelen tersine döndü çünkü ben geldiğimden beri Almanya'da çok kış görmedim. Umarım da görmem. Türkiye daha fazla kışı gördü bu sene. Halısı Ata Kemal'in 15 euroya aldım. Bu da sıfır. İşte sıfır aldığımız nadir şeylerden bir tanesi. Bu uyku setini de dediğim gibi Türkiye'den getirmiştim, yastık kılıflarını falan. Burası da onun odası. Arkadaşlar umarım zevk almışsınızdır izlerken. Çünkü biz bu evi döşerken hani Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız bilirler. Çok uğraştık. Eve girdiğimizde tuvaletimiz bile yoktu. Ama şu an çok şükür yerleştik. Yavaş yavaş eksiklerimiz var. Onları da tamamlayacağız. Umarım daha sık görüşürüz artık. Ama gerçekten bazen böyle bir şimdi şey geliyor herkese. Burada olduğumuz için her şey çok yolundaymış gibi. Tabii ki burada bizim de zorluklarımız oluyor, düşüşlerimiz oluyor. Psikolojik olarak kendimizi kötü hissedebiliyoruz. O enerjiyi bulduğumuz anda video çekmek istiyoruz zaten. Umarım dediğim gibi zevk almışsınızdır. Evimizi de beğenmişsinizdir. Mayacığım hoşça kal diyelim. Bir de ne diyelim? Kanalımıza abone olsunlar. Bir de videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.